İstanbul, bir şehir ki asırlar boyunca krallıkların, imparatorlukların ve farklı kültürlerin merkezi olmuş. Ancak bu kadim şehrin topraklarının derinliklerinde yatan bazı sırlar, ne tarihle ne de bilimle açıklanabilir. Boğaz'ın serin rüzgarlarının okşadığı Beykoz'daki Yuşa Tepesi, yalnızca bir türbe değil, anlatılanlara göre gizemli ve ürkütücü olayların merkezi. Hikayesi kutsallıkla başlasa da bu tepenin karanlık ve açıklanamayan bir yüzü var. Şimdi bu hikayenin derinliklerine, daha önce duyulmamış detaylara ve karanlık sırlarına inmeye hazır olun. Yuşa Peygamber'in kutsallığı, inançların kesişim noktası. Yuşa Peygamber hem İslam hem de Yahudi geleneğinde önemli bir peygamber olarak kabul edilir. Hertz. Musa'nın sadık yoldaşı olan Yuşa'nın İsrailoğullarını vaat edilen topraklara ulaştırdığına inanılır. Ancak onun hikayesi yalnızca bu görevle sınırlı değildir. Efsaneye göre Yuşa Peygamber öyle bir görevle donatılmıştır ki, bu görev yalnızca insanlar değil, varoluşun kendisiyle ilgilidir. Bazı kadim kaynaklar, onun dünya üzerindeki ruhani enerjilerin koruyucusu olduğunu ve insanlık tarihini etkileyen bilinmeyen bir görevi yerine getirdiğini söyler. Peki, bu kutsal figürün İstanbul'a, Yuşa Tepesi'ne olan bağı nasıl açıklanabilir? Bazı rivayetlere göre peygamberin mezarı bir tesadüf değildir. Yuşa Tepesi'nin bulunduğu yer, dünyanın farklı noktalarındaki diğer kutsal enerji noktalarıyla aynı hizadadır. Bu, yalnızca manevi bir alan değil, aynı zamanda evrenin gizemli güçlerinin yoğunlaştığı bir nokta olarak kabul edilir. İnanışa göre Yuşa Peygamber'in mezarı, bu gücün dengede kalması için stratejik olarak buraya yerleştirilmiştir. Tepenin gizemli mezarı, hiç açılmamış sırlar. Tepenin en dikkat çekici özelliği, Yuşa Peygamber'in mezarının uzunluğudur. Tam 17 metre. Bir mezar neden bu kadar uzun olur? Birçok kişi bunun peygamberlerin büyüklüğünü ve manevi gücünü simgelediğine inanır. Ancak bazı araştırmacılar bu mezarın bir sembol olabileceğini ve altında daha derin sırlar barındırdığını düşünür. Kazı yapılamayan alan Osmanlı döneminde 19. yüzyılda Yuşa Tepesi'nde araştırma yapmak isteyen bir grup tarihçi, mezarın altındaki yapının ne olduğunu anlamak için kazı yapmak istemiştir. Ancak kazının ilk gecesinde garip bir olay yaşanır. Kazıya katılan işçilerden biri, yere kazma vurduğu anda yüksek bir uğultu duyulduğunu ve ardından bayıldığını anlatır. İşçi uyandığında, "Ellerime dokundular, beni durdurdular," diye sayıklamıştır.
Bu olaydan sonra kazı ekibi araştırmalarını yarıda bırakmış ve o alan bir daha kazılmamıştır. Ürpertici ışıklar ve gecelerdeki gizem. Tepede özellikle geceleri gözlemlenen ışıklar, bu alanın doğaüstü bir enerji barındırdığına dair inancı güçlendirir. 18. ve 19. yüzyıllarda bölgede yaşayan köylüler, bazı geceler tepenin üzerinde bir ışık sütununun gökyüzüne yükseldiğini görmüşlerdir. Bu ışık, kimi zaman bir an için parlayıp kaybolurken, bazı gecelerde saatlerce devam ettiği anlatılır. Bir Osmanlı kadısının kayıtlarında, 1764 yılında bir grup yerli halkın bu ışığı görmek için tepeye çıktığı ve aniden kaybolduğu yazılmıştır. Günler sonra yapılan aramada, yalnızca kaybolan insanların ayakkabıları bulunmuş, başka hiçbir iz bulunamamıştır. Bu olay, halk arasında ışığın daveti olarak anılmaya başlanmıştır. Gizemli tüneller ve altındaki geçitler. Yuşa Tepesi'nin altındaki tüneller, tepenin en büyük ve en korkutucu sırrıdır. Rivayetlere göre bu tüneller, yalnızca fiziksel bir geçit değil, başka bir boyuta açılan bir kapıdır. Özellikle kadim mistik kaynaklarda, Yuşa Tepesi'nin altında gizli bir dünya ya da kadim bir mabet olduğu sık sık dile getirilmiştir. Definecilerin hikayesi bir rivayete göre, 1930'lu yıllarda bölgeye gelen bir grup defineci, tepenin altındaki tünellerden birine girmiştir. Tünelin derinliklerine indikçe, taş, duvarların üzerindeki tuhaf sembolleri fark etmişlerdir. Duvarlarda yıldızlar, spiraller ve bilinmeyen yazılar bulunuyordu. Bu semboller eski bir dili ya da başka bir uygarlığı işaret ediyordu. Defineciler tünelin sonunda devasa bir kapıyla karşılaşmışlardır. Kapının üzerinde şu yazı olduğu iddia edilir: Buradan sadece temiz ruhlar geçebilir. Definecilerden biri kapıyı açmaya çalıştığında korkunç bir çığlık attığı ve kapının aniden üzerlerine kapandığı söylenir. Olaydan kurtulan tek bir kişi yıllarca bu tünel hakkında konuşmamış ve öldüğünde bile bu sırrı yanında götürmüştür. Sessiz fısıltılar ve görüntüler. Yuşa Tepesi'nde yaşanan en garip olaylardan biri, sessizliğin içinde duyulan fısıltılardır. Tepede gece yürüyüşe çıkan insanlar, sanki biri kulağına fısıldıyormuş gibi bir hisse kapıldıklarını anlatır. Ancak fısıltılar ne Türkçe ne de başka bilinen bir dilde değildir. Ziyaretçiler, bu seslerin bir davet mi yoksa bir uyarı mı olduğunu anlamadıklarını dile getirmiştir. Bir diğer esrarengiz olay ise mezarın çevresinde görülen silüetlerdir. Beyaz ya da gri tonlarında, insanımsı şekillerin gece karanlığında mezarın etrafında dolaştığını görenler olmuştur.
Bu silüetler sessizce süzülüp kaybolur. Halk arasında bu görüntüler Yuşa Peygamber'in ruhani muhafızları olarak yorumlanır. Ancak bazıları bunun başka bir boyuttan gelen varlıklar olduğunu iddia eder. Modern teknolojinin bozulması tepenin üzerindeki gizemler yalnızca tarihsel hikayelerle sınırlı değildir. Modern zamanlarda Yuşa Tepesi'ni ziyaret eden birçok kişi teknolojik cihazlarının çalışmadığını ya da garip bir şekilde bozulduğunu anlatmıştır. Telefonlar çekmez, kameralar kayıt yaparken birden durur ve hatta saatler aniden durur. Bazı bilim insanları bu olayları manyetik alan değişiklikleriyle açıklamaya çalışmıştır. Ancak bu fenomen bölgenin esrarengiz havasını daha da derinleştirir. Kapıların arkasında ne var? Tüm bu hikayeler insanları şu soruyu sormaya itiyor. Yuşa Tepesi'nin altında ne saklı? Efsanelere göre tepenin altındaki kapılar yalnızca belirli zamanlarda gökyüzündeki yıldızların özel bir hizalanmasında açılır. Kapının ardında ise ya başka bir dünya, ya kadim bir sır ya da insanlık tarihinin bilinmeyen bir parçası saklanmaktadır. Sonsuza kadar kapalı kalacak bir gizem mi? Yuşa Tepesi, bugüne kadar çözülmemiş sırları ve açıklanamayan olaylarıyla İstanbul'un en gizemli noktalarından biri olmaya devam ediyor. Birçok kişi bu sırların sonsuza kadar saklı kalması gerektiğini düşünür. Ancak bazıları için bu tepe, insanlık tarihinin en büyük bilinmeyenlerinden birine açılan bir kapıdır. Eğer bir gün Yuşa Tepesi'ni ziyaret ederseniz, yalnızca fiziki bir tepeye değil, tarihin, inancın ve doğaüstünün kesişim noktasına adım attığınızı unutmayın. O anda bir fısıltı duyarsanız ya da gökyüzüne yükselen bir ışık görürseniz, belki de bu sır sizi çağırıyordur. Ama dikkatli olun. Çünkü bu çağrı her zaman güvenli olmayabilir. Belki de bazı sırlar sonsuza kadar saklı kalmalıdır.